Miramar'a.
Ne diyor bunlar ya? Ben anlamadım.
Biz Miramar'a geçelim Judge Tony'cim. Biz Miramar'a geçelim. Bugün işler birazcık daha farklı olacak.
Bir süper hafta sonu kaçıracaklar mı? Bunu göreceğiz. Bu arada Sylas'ın bir savaşı var. Regnum Carya Bra ekibi de burada bir fight'e girmiş durumda. Sylas'ın canı yarıya kadar düşürüldükten sonra takım arkadaşı Kisyu geldi. Yardımını getirdi ve neredeyse galibiyet alıyordu ama galibiyeti Next Gen Wildcats tarafına doğru yazmıştık. Kör Cerrah bombasını gönderdi bu arada. Harika bir bomba. Flex geldiği yerde yakalandı.
Oo. Bir tane daha.
Bir tane daha gönderiyor skor garantisi çekebilmek adına. Dişlate Dixon bir oyuncuyu gördü yan tarafında ama o da farklı bölgede Holy Spor sonuçlarına yazılmış oldu. Burayı iyi toparladılar. dört skora kadar çıkmayı başardılar ve toplamda yirmi bir puana kadar gelmiş oldular. Bu arada Ruki'nin atmış olduğu mermilerle beraber Flex aracın patlama hasarıyla yere düşürüldü. Botun yanına doğru gitmek zorunda kalacaklar. Zaten Fireflux'ın bırakma gibi bir ihtimali yoktu ki Swain Storm'u düşürmeyi başardı. Eski doğusunu düşürdü ve skor garantisini de çekiyor. Pluto da bu arada Swain'i düşürmeyi başardı uzaklardan. Skor garantisi geldi. Artık bire bire kadar geldi durum. Kecth mi yoksa Kane mi kazanacak burayı göreceğiz. Kane buggy'sine atlayıp gitmeyi tercih etti. Kecth ise takım arkadaşının loot'una doğru gitti ve burada ikinciliği ve üçüncülüğü hangi takım alacak? Artık Tron buraya oynamak zorunda olduğunun farkında. Eline bir bomba çekti Pluto, dışarıya doğru göndermeye çalıştı. Herhangi bir isabet bulamadı. Evin yanında beklemeye devam eden bir Tron var. Bu savaşı hala sonuçlandıramadılar kendi adlarına.
Ohoho! Pluto! Takımının dokuzuncu kendinin yedinci skorunu aldı. Frozen Ox kadrosu dördüncü olarak oyuna veda ederken Pluto takımına puanlar katmaya devam ediyor.
İnanılmaz. Evet, yani tek başına kaldıktan sonra bile alan ortasında bu bölgeye doğru gelmişti. Bu baskı yiyeceği belliydi ama çok güzel bertaraf etti ve ciddi skorlara ulaşan bir boss tarafı var. Kendi payı da çok çok fazla Pluto'nun. Artık bu noktadan sonra gidişat biraz daha Foot Chaos galibiyetine doğru ilerliyor ama Sencer, e, Pluto'yu tebrik etmek lazım. Bu maçın da M V P'si olmaya aday.
Evet, Pluto gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Fireflux kadrosundan yalnızca Kecth hayatta. Yani Foot Chaos kazanacak gibi duruyor Scott. Catch'e doğru gelen mermiler var. Dokunma. Catch'i de yakalamayı başardı. Foot Chaos böylelikle sekizinci skor puanını almış oldu. Yavaş yavaş son ismin de üzerine doğru gittiler. Falconis Pluto'yu yakalayınca Foot Chaos günün ilk karşılaşmasını, Miramar haritasını kazanmayı başarıyor.
Evet, dün biraz tutuk başlayan Foot Chaos vardı ve günün ilk karşılaşmasında galibiyetle başladılar.
E, ona göre de zaten alanda geldikçe iyi oynadılar. Çok fazla hata yaptıklarını düşünmüyorum.
Bitiremeyeceğini de merak ediyorum çünkü
Bu maçla birlikte S iki G'de oynamaya başladı.
evet.
Sadece S iki G değil, Galatasaray, B R X ve Zeus Espor'da bu mücadeleyle birlikte günün geri kalan bütün mücadelelerinde oynuyor olacak. Takım arkadaşların bulunduğu bölgeye doğru gelirken Peace patlama hasarı ile birlikte o da yere düşüyor. Beşiktaş Black kadrosu problem yaşarken Menyan skorunun garantisi Kımız'da kaldı. Marson'un skor garantisi Paul.
G M T ekibi de buradan bir skor çıkartmayı başardı. Şu anda Kımız tek başına, bakalım takımını burada toparlayabilecek mi? Hızlı şekilde o da canını yenilemek istiyor. Dijital Athletics oyuncuları yavaş yavaş Beşiktaş Black kadrosunun üzerine doğru geldiler. Problem yaşıyor o bölgede Beşiktaş Black. Rip yedi bitirildi, Peace bitirildi. Şimdi bir isim var demiştik, Kımız. O da iki oyuncunun arasında kaldı ama Kımız Yekta'yı yakaladı. Scarface birebir pozisyon. Bakalım Dijital Athletics'ten Scarface mi yoksa Beşiktaş Black'ten Kımız mı buradaki pozisyonun kazananı olup takımını ipten alacak?
Oo.
Scarface ileri tarafa doğru agresif bir şekilde gitti Kımız'ın üzerine ve
Scarface. Esports iki oyuncu varsa iki buçuk kişi diyebiliriz. Bu arada Enjoy yere düşürdü gelen Lewis'in mermileriyle beraber. Onur ilk rakibini düşürdükten sonra ikincisine dönmeye çalıştı ama izin vermeyecekler.
Hoho!
Takım arkadaşları biraz daha batıya çekilmiş. Neredeyse hayatta kalan takımların yarısı problem yaşıyor. Bu arada güzel bir bomba geldi Frozen'dan.
Frozen.
Yine o bombalara devam ediyor.
Ohohoho!
Kalan iki oyuncuya da güzel bomba gönderdi ve skorları teker teker çekti. Bir skor daha çekmeyi başarıyor. Yani doğu tarafındaki takımlar çok zorlanacak demiştik ama bu kadar beklemiyorduk. Şimdi artık beş takım on yedi oyuncu hayatta. altıncı alandayız.
Yani geçen Miramar'da oyun sunların hepsi bir iki oyuncuydu ama bu sefer işler farklı birazcık daha. Erangel haritasında Hamsici gönderdi bombayı. Hades'i yakaladı. Şimdi Hamsici bir bomba daha gönderdi. Simulator'la birlikte o bölgeye doğru geldiler. Calse tepeden yüksek avantajıyla mermileri gönderiyor.
Kase! Kase!
Calse ilk oyuncuyu düşürdü. İkinci oyuncu Up oradaki kayanın arkasına saklanmayı başardı ama Calse kovalayacak gibi duruyor. Bir yanıcı gönderecek şimdi kayanın arkasına. Ön taraftaki oyuncunun skor garantisini de almayı başardılar. Gelen yanıcı sonucunda Calse Up'ı da yakalıyor ve S iki G on skorda.
Kase! İnanılmaz, inanılmaz gerçekten yani.
Ohoho, Hamsici!
Hamsici, Calse bugün şov yapıyorlar. Takım arkadaşları Simulator'dan da çok güzel bir yardım geldi. Onda üç skoru var. Raze'de bir skor var. Yükselti avantajını çok çok iyi kullanıyorlar.
Aa!
Rakibini görmeyi başardı.
Lan!
Lats burada. Belki de onların bu oyunun önüne geçecek. Lats inanılmaz bir yılan pozisyonu oynuyordu. Buraya geldi. Takım arkadaşının intikamını aldı Calse ama bu sayı avantajına karşı.
Solkay yılan var yalnız Erangel'de yılan var.
Solkay!
Reis'in arkasında Solkay kalktı ayağa. D B S ile Reis'i düşürünce Zwolf da geldi.
Swap çaldı.
Oyuncuyu ezerek skor garantisini aldı ve geri kaçmayı başardı Zwolf. Solkay yerini açık etti. Şu anda Frozen Swain ve Zwolf üçlüsü Solkay'ın üzerine doğru gelecekler. Solkay D B S ile atışları gönderdi ama Solkay'ın skor garantisi de Kalse'de kaldı.
İnanılmaz! Bakalım e, başarabilecek mi bunu? Simulator yukarıda rakiplerini oyalarken Kalse'den de bir clutch bekleyecekler.
Calse. Calse bu arada rakip takımın beklemeyeceği bir açıya geçmek istiyor olabilir. Eğer geçeceği bu açıdan Ivy Nexia tarafından bir iki oyuncuyu yakalarsa eğer tehlike yaratabilir.
Evet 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 görmediler galiba.
Şimdi açacak dürbününü Frozen'a doğru. Calse Frozen'ı yakalamayı başardı. Garantisini de almak üzere. Son anda üzerine doğru gelen mermiler var. Kalse'nin kendisine çok açıkta kaldı ama ağacın arkasına da geçmeyi başardı. See You Later o da Kane'in üzerinde.
Oo!
Çok ciddi bir hasar çıkartmış durumda.
İnanılmaz!
See You Later aşağıya doğru açıktan bir koşu yapıyor şu anda ama artık See You Later düşmek üzere. Çok az canı var. Kane sağlığını yenileyecek herhangi bir ekipmana sahip değil. Calse sağlığını yeniledi. Frozen yerde. Swain canı çok ama ona doğru gelen mermiler var.
Kase!
Calse! Aa, bakalım yakalayabilecek mi Swain'i dedim. Şu anda I V Nexia tarafındaki oyuncuların canları çok az. Kane bombasını See You Later'ın arkasında durdu, ağaca doğru gönderiyor. See You Later ağaçtan çıktı ama canı artık çok az, çok açıkta. Kane bir bomba daha göndermeden See You Later'ın düştüğünü görüyoruz. Artık pozisyon üçe bir. Kalse'ye doğru gelen mermiler sis bombası içerisinde Calse yaşamaya çalışıyor ama I V Nexia artık galibiyete çok yakın.
Evet, zaten avantaj onlardaydı ama gerçekten dörde iki pozisyonda rakiplerini çok çok iyi oyaladılar. Neredeyse clutch pozisyonuna kadar gelecek gibi duruyor. Calse bakalım şapkadan tavşanı çıkartabilecek mi bu pozisyonda?
Yani şapkadan, tavşandan da öte yani Scott bu.
Fil çıkar, fil çıkar gerçekten çünkü yani dörde iki bir avantaj sahibiydi.
Evet.
Bu arada Swain'i düşürdü.
Oo, Kalse.
Ama Kane'in yerini bilmiyor. Zor olacaktır onun için.
Kane yaklaşıyor şimdi sürünerek. Bu arada skor garantisini aldı. Kalse'nin tek başına almış olduğu altı tane skor var. Sis bombasını kullanarak orada kendisini birazcık daha korudu. Kane bombasını gönderdi. Şu anda pozisyon birebir Scott. Bakalım hangi takım galibiyete gidecek? Kane mi yoksa Calse mi? Kane zıplayarak bilgi almaya çalışıyor.
İnanılmaz. dörde ikiden bire bire kadar.
Şimdi Calse alanın dışarısında kalabilir. Kendisini yere doğru bıraktı. Kane yanıcısını gönderecek ağacın arkasına doğru. Şu anda yanıcıdan da etkilendi Calse. Mermileri gönderiyor Kane'in üzerine doğru. Kane oradaki kayanın arkasında. Şimdi piklemeye çalışacak mı diye bakıyorum. Calse M dörtünü çekti, mermileri gönderiyor.
Kalse.
İki tarafında canı çok az. İki tarafında canı çok az. Calse açıklarda, mermisi yok. sekiz mermisi var M dördünde. Kane canını yeniledi. Mermi deliğiyle çıktı ve I V Nexua'ya galibiyeti getirmeyi başarıyor ama oyun sonuna kadar S iki G'nin de çok güzel performansı vardı. I V Nexia'nın da çok güzel performansı vardı.
Puan,
Puan tablosu ekrana gelecek. Ekranda kalsın, izleyicilerimiz oradan görebilir. Sen maçı yorumlamaya devam et.
bu maç puan tablosu.
Evet, genel sıralamada ben tekrar işe gireceğim.
E, I V Nextria ile S iki G'nin zaten galibiyet puanı.
Sunum masasının bir şey demeye ihtiyacı yok değerli izleyenlerimiz.
<laughs>
Scott'ı da biliyor, beni de biliyor.
Bu arada bu, buradaki savaş devam ediyor. Galatasaray ekibi M S Sports'un üzerine ciddi bir şekilde baskı kurmaya çalışacak. Owner rakibine çok hasar vermişti ama aynı şekilde kendisi de hasar aldı. Owner yerde. Şu anda Galatasaray ekibi Enjoy ile beraber hemen takasını almaya çalıştı ve muhtemelen burada duvar dibinde de takım arkadaşı Lovazin'i kaldıracak. Owner yerde, Lovazin yerde, Enjoy ve Raum hayatta. Bakalım takımlarını eksiksiz bir şekilde kurtarabilecekler mi diyecektim. Bu arada Raum da yerde buldu kendini. Kırcalı onu düşüren isim. Şimdi Enjoy ilk takım arkadaşını kaldırdıktan sonra ikincisini de kaldırmaya çalışacak ama Kırcalı Raum'un yanına doğru gidiyor. Raum'un skor garantisini çekti. Herhangi bir hasar veremediler. Kırcalı burada Bir miktar intikam alıyor diyebiliriz. Da Furious Rocks'un da bir savaşı var Beşiktaş Black ekibiyle. Ezel de tek başına bu noktada kalmış durumda. Tron'u, Cortex'i kaybetmişlerdi. Ninfex de yerde. Onun üzerine de eş zamanlı bir oyun oynamaya çalışacaklar. Takım arkadaşına info vermek için aşağı doğru inen bir Ninfex vardı. Üzerine gelen oyuncuyu çok iyi karşıladı. Marso'yu düşürmeyi başardı. Skor garantisi için dışarıya çıkmıştı ama ona da çok fazla izin vermediler. Bakalım bu birebir pozisyonu kim kazanacak? Beşiktaş Black ekibi eğer burayı kazanırsa Furious Rox ekibinin işi çok çok zor olacak çünkü sadece on dört puana kadar çıkabildiler. Takımının iki skoru da Ezel'deydi. Bir cana kadar düşürüldü. Artık avantaj tamamen rakibinde. Üst tarafa doğru çıktı. Marson'un skor garantisini çekti. Gelen oyuncuya da doğru da mermileri göndermeye çalışıyordu ama mermisi kalmadı.
Of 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 of.
Reload atmak zorundaydı ve yapmaları gereken doğru şeyi de yapıyorlar şu ana kadar.
Valla benim yaşım seksen, kırk yıldır Yargıç Tony'yi takip ediyorum. Maşallah hiç ya- yaşlanmadı diyor biri. Bu arada Kuruç girdi içeriye doğru.
Falconis!
Oyuncuyu düşürdü. Skorun garantisini de aldı. Biz set'e bakarken bir anda Footchaos'tan atak geldi şu saniyelerde.
İnanılmaz.
Yine sis bombası içerisinde bir ara X'ten Octane'in olduğunu görüyorum. Falconist şimdi hızlı şekilde şarjörünü de yeniledi. Ekranlarda I V Nexia kadrosu şu anda Regnum Carya Bra'nın üzerine doğru geliyordu.
Oo.
Kane gönderdi bombayı. Wild'i yakaladı. Wild yerde. Sylas ve Loxi'den bir savunma gerekecek. Loxy elinde pompalısı var.
Bir can.
Yakın mesafede tehlike yaratabilir Loxy. İlk oyuncuyu düşürdü. İkiyi de düşürdü ama. Üçüncü oyuncu takası alıyor. Sylas uzaklardan bu bölgeye doğru destek atışlarını gönderdi.
S iki G oyuncuları Rayz ve Simulator'ın boss'un yanından geçip alan içerisinde iyi bir konum alması ya da oyun görme, oyun sonu görmesi çok kolay değil gibi ve şu anda Simulator rakiplerine yaklaştı.
Oo.
Bombasını göndermişti. Üst kata doğru rakibi çıktı.
Çok agresif. Çok agresif.
Çok agresif, senin de söylediğin gibi mermisi bitmişti. O da bir cana kadar düştü.
Of.
Şimdi takası geliyor. Yani bir iki mermiyle beraber rakibini bitirmişti.
Bitirildi ama orada.
Rayz bu arada dışarıda rakibini bitirdi. O da bitirildi. üç skora kadar çıkıyorlar. Zaten şu anda S iki G'nin yapması gereken şey e, skorlarla beraber bir iki puan fazla almaya çalışmak.
Hı. Ya tabii hedef burada süper hafta sonu olduğu için Rayz içeriye doğru girdi. Elinde pompalısı var. Tehlike yaratabilir. Bosa Espor bir savunma yapmaya çalışacak. Rayz atışı gönderdi ve rakip takım oyuncusu Gabri'yi yakalamayı başarınca geldi.
Oo.
Getso geldi. Papara Supermassive oyuncuları içeride. Kamikaze içeri tarafa doğru kör edici bombasını gönderdi. Clutch yanıcıdan hasar alıyor. Dikkatli olması lazım. Muemko gelen o kör edici bombadan etkilenmiş durumda. Az önce açısı kapatılmıştı. Şimdi gelen bombanın etkisi geçmiş ve Kamikaze peekledi, oyuncuyu yakalamayı başardı.
Açık kaldı.
Lats girişte bekliyordu. Güzel bir setup vardı ama Getso oyuncuları bu setup'a yakalanmadı. Papara Supermassive oyuna veda ederken Getso skor puanlarının sahibi oldu. Lord Cedric, onun da elinde D B S'i var. Yakın mesafede bir D B S savaşı izleyeceğiz.
Lord Cedric.
Bu savaşın kazananı Lord Cedric oldu. Kamikaze'yi önce düşürdü, sonrasında da bitirmeyi başardı. Kör Cerrah açıklarda manyak mermileri göndermek istiyor. Elinde D B S'i var üç X ile birlikte. Kör Cerrah çok açıkta, gelen bomba sonucunda manyak yere düşürüldü ama Kör Cerrah da düşürülecek takaslar var.
Takas var.
Karşılıklı olarak iki ekipten de pozisyonun ikiye iki olduğunu söyleyebiliriz. Kölce Run skorun garantisi Mumya Espor tarafından alınmış durumda. Clutch elinde U M P'si var.
Bitiyor bu oyun, bitiyor bu oyun.
Aşağı tarafa doğru hamlesini yapacak ama Leo aracının içerisinde yukarıya doğru bir hamle yapıyor o da. Leo çok az canı var. Clutch mermileri gönderiyor. Leo'yu yakaladı ve Getso Espor'a galibiyeti getirmeyi başarıyor.
Batı tarafındaki o hengameden kendini dört oyuncu çıkartan Getso, Kamikaze biraz açıldıktan sonra acaba avantajı bıraktı mı dedik.
Bu maçın puan durumuna bakacağız. Maçın galibi Getso yirmi üç puan aldı. E, Mumya on beş, Foot Chaos on bir puan aldı. Foot Chaos dünkü sessizlikten sonra bugün, e, çok iyi performans ortaya koymaya devam ediyor.
Belirlemek üzere nereye gidiyoruz? İlk olarak Erangel haritasına gidiyoruz. Erangel'de zor bir uçak var.
E ben şimdi Lux damga vurdu diyemem.
Katılıyorum. Fireflux'ta bu arada Eagle Espor'un üzerine doğru bir kafa denemesi var. Arkadaki oyuncular cover fire atışlarını göndermişti. Bu arada biz buradaki pozisyonu anlatırken Kecth matkapı içeriye girdi. Önce düşürdü, sonrasında bitirdi. Evin üst katında bir oyuncu daha var. Merdivenleri tutuyor. Bakalım üst kata doğru Fireflux oyuncularından bir operasyon izleyecek miyiz? Lux bombasını hazırladı. Üst kattaki isim Ceylon. Önce yanıcı gelmişti. Şimdi Lux bombasını da gönderdi üst kata doğru. Solkay çevrede gezinerek gelebilecek destekleri kesmeye çalışıyor. Kecth pencereye çarptırarak dışarıya. Ceylon hedefleyen bir bomba göndermişti. İstediğini bulamadı. Şimdi bakalım dışarıya doğru agresif bir hamle izleyecek miyiz? Ama Ceylon'un durduğu pozisyon çok kritik çünkü arkasını takım arkadaşlarına verdiği için dışarıya doğru Fireflux oyuncuları net bir hücum yapamıyor. Gelen bombalar vardı, mermiler vardı dışarıya doğru.
Oo.
Lux galiba. Evet, D B S ile çıktı. Ceylon'u yakaladı. Yeniden içeriye girdi ama Catch'te düşürüldü kendi atmış olduğu bombayla.
E, şimdi I V Next Rüya tarafı o alan içerisine gitmek zorunda. E, Sub'un da bir savaşı söz konusu. Buradaki skorları almayı başardılar. Hep böyle tek oyunculara yakalanmışlardı. Bu sefer daha temkinli. Rayz Manyak'ı yakalamak üzere D B S'ini çekti, üzerine doğru gidiyor. Birebirlik durumu şu anda Rayz tertemiz aldı. Mermi attırmadı diyebilirim.
Açıklarda bir oyuncu var yine. Ona doğru mermileri gönderiyor. Bakalım G M T oyuncusu hayatta kalmayı başaracak mı? Jon Snow'a oldukça yakın bir konumda. Tron takım arkadaşlarından uzaklaştı. Infex şu anda takım arkadaşını tutuyor. Paul göndermiş olduğu bombayla Jon Snow'u yakalayınca Eagle Espor oyunu üçüncü olarak veda etti. Ve son iki takımdayız artık. G M T Espor mu yoksa Furia Zorox mu? Bu Erangel'i kazanacak.
Tron'u hiç bilmiyorlar.
Şimdi bir oyuncuyu daha yakalamayı başardılar.
Tron'u hiç bilmiyorlar.
Paul Tron'un pozisyona doğru bakıyor. Az önce Tron mermileri gönderince muhtemelen yeri de açığa çıktı. Infex açıklardan koşusuna devam ediyor. Paul takımının son kalan üyesi konumunda Infex'le birlikte Tron mermileri göndermek isteyebilir. Tron kalktı ayağa.
Tron!
Mermileri gönderdi. Furia Zorox kadrosuna galibiyeti getiriyor. Belki de bu galibiyet süper hafta sonu için onlar için bir anahtar.
Yani çok zor bir...
Bir galibiyete gittiler. Bakalım onlara yetecek mi bu puan? Bunu merak ediyoruz.
Şimdi bu puanlar kritik. Tabii birazdan genel sıralama işin asıl rengini gösterecek ama Furo Zorox'un on altı.
Geçmeden önce Papara Supermassive'in de sekiz puan alması zaten çıktıklarını net bir şekilde garantilemişti diye düşünüyorum ve genel sıralama geldi. yüz dokuz puanda bir S iki G var. En yakın rakibi yetmiş iki puanda.
Onlar biraz üst viteslerden devam ederken rakipleri biraz daha böyle orta viteslerde devam ediyorlar ama önemli olan Cuma günü ilk maç.
Hı hı. Evet.
Onları göreceğiz. Yani süper hafta sonunda asıl puanlar, her galibiyete beş yüz dolar o belirleyecek zaten.
Oyun saklıyor da olabilirler ya da çok hani yüksek vites yapmak istemiyor da olabilir diğer takımlar.
Evet.
İşte Galatasaray çıkmış. Demin de söylediğim gibi hem de Beşiktaş da çıkmış. Galatasaray Espor, Beşiktaş Black yirmi bir yirmi, Barsay on beş, Zeus on üç. Bu dört takım şu anda süper hafta sonunun dışında. Kimler içinde?
Seyircilere de ver, seyircilerimiz de görsün. Hadi görsünler bakalım Miramar haritasıyla birlikte değerli izleyenlerimiz, Yıldızlar Ligi'nde en fazla hasar Simulator beş bin yüz altmış iki hasar, Calse takip ediyor ve Zvoff da üçüncü sırada.
G M T oyuncuları bu bölgede. E, savaş birazcık burada sessiz gibi başlamıştı ama Ozi orada ilk düşürmeyi, pardon Jace ilk düşürmeyi aldı. E, skor garantisini almaya çalışırken kayıp yaşayabilirler. Şu anda diğer oyuncuların üzerine doğru gidiliyor. Birinci düşürme, ikinci düşürme de geldi ama üçüncü destek gelince Jace'in atışlarıyla beraber.
Per Pervin aynı şekilde Free.
Bu arada K S'nin atışları, Kairos'un canı bir kaldı. Atışlara devam etti.
Oo!
See you later. E, o skoru alabilecek mi bakalım. Ruki'ye doğru atışlar da geldi. Hamsici o bölgeye doğru yardıma gitmeye çalışıyor ama birazcık arada mesafe var. Kairos yerde şu anda, e, See you later da yerde. E, hemen buraya yardım gidilmesi lazım ama bir tek Hamsici yakın bu bölgeye doğru. E, diğer oyuncular biraz uzakta kalınca Hamsici de şu anda, e, geriye doğru çekilmeye başladı.
Agresifliklerine başladılar. Lost'un elinde U M P'si var. Layoff ileri taraftan gelirken takım arkadaşı Lord Cedric biraz daha geride kaldı. Şimdi patlayan bomba Lost'un canını, yarı canını götürdü ama Lost hemen geriye doğru çekilip canını yenilemeye çalışacak. Şimdi Layoff Kotlas'ı düşürdü ve garantisini de aldı. Kör Cerrah da yere çekildi. Lost artık tek başına. Mumya oyuncuları Lost'u da arıyor. Tepelerden atlayacaklar. Manyak Kör Cerrah'ın garantisini aldı. Layoff D B S ile Lost'u bitirdi ve Getso da oyuna veda ediyor.
Karışık Galatasaray'ın ileriye doğru ilerlemesi lazım.
Reis'e geldi.
Reis'in üzerine gelen bir baskı vardı ama Rayz çok iyi karşıladı.
Mary orada gelmişti.
G ile indirdi.
Yakın mesafede Reis Scarlett'i de düşürmeyi başardı. İki oyuncuya birden Reis'den muazzam bir savunma izliyoruz. Suji de problem yaşıyor şu saniyelerde, dokunma. Son el bombasını da şimdi tepeye doğru gönderdi ama gönderdiği noktada herhangi bir Galatasaray Espor oyuncusu yok. Kairos denemelerini sürdürüyor. Karşısına çıktı şimdi Lovazin alan dışarısında. Kairos pompalısıyla atışlarını gönderdi ama Lovazin onu yakalamayı başardı. Kendisi de gelen bombayla birlikte yere düşecek. Yakaladı. Enjoy patlama hasarı ile birlikte Marso'yu da düşürdü.
Yakalandı.
Peace'in garantisi alındı. Enjoy'da kaldı. Solkay'da Marso'yu bitirerek skor garantisini takımına kazandırdı. Artık oyun sonunda dört kişi yaşayan yalnızca bir ekip var. O da Fireflux. Oyun sonunda oyuncu avantajını da ele geçirmiş durumdalar. Enjoy ve Kırmızı Kilisi tepelerde. Özür dilerim, Rip yedi ve Kırmızı Kilisi tepelerde. Rip yedi yere çekildi. Storm tarafından Kırmızı'nın üzerine doğru Solkay geldi D B S ile.
Kımız da bitti.
Onu da bitirdi ve Beşiktaş Black kadrosu oyuna dördüncü olarak veda etti. Digital Athletics oyuncularının kulübe içerisinde olduğundan haberdar Fireflux kadrosu. Enjoy Yine aşağı tarafta mermiler geliyor. Ampor dışarıya çıktı. Scarface dışarıya çıktı. İki oyuncu da yere çekildi. Digital Athletics üçüncü olarak oyuna veda ederken Enjoy'un da pozisyonunu biliyor Fireflux Espor. Fireflux Espor günün son karşılaşması Miramar'da. Galibiyete gidiyor. Galibiyet için önlerindeki tek engel Enjoy. O da alana bitince Fireflux Espor günün son karşılaşmasını kazanıyor.
Yani bunca split'e rağmen, yani bayağı zor split'e rağmen hepsi ayakta kaldı ve
Bilmiyormuş. Yazın G L S.
Gelmiş.
Geldi, yazmayın G L S. Evet, S iki G ilk sırada, Fireflux ikinci sırada. Buralar biliniyordu zaten. Ee, Wildcats Next Rüya üçüncü sıra. Mumya Esports dördüncü sıra ki onları da tebrik etmek lazım. Hem Eagle'ı hem Mumya'yı. Ee, yani süper hafta sonuna kalma var, kalma var. İlk beşten kaldı iki takım da.
Evet.
Ee, ikisini de gerçekten tebrik etmek lazım. Bu lobide bu iki takımın bu ağırlıkta oynayabilmesi çok önemli. Galatasaray Espor tahmin ettiğimiz gibi aynı puanla bitirmiş Beşiktaş Black'le.
Harika oynadılar gerçekten, son karşılaşmanın önemini bilerek. Yani burada tabii ki tecrübelere artı yazmak lazım. Rip yediye, Peace'e, e, Lovazin'e, Raum'a, Enjoy'a kesinlikle hepsine bir artı yazmak lazım.
Biri on bir, biri on aldı.
Ateş hattında bakar mısın yani yirmi dokuz puanda kaldı B R X, on yedinci sıraya düştü. Hall buradaki, yani burada on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirminci sıradaki takımlar arasında en tecrübeli takım olarak karşımıza çıkıyorlar.